Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk C S G O nokta net bakiye kodu veriyorum.
Aslan.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Dostlarım selamlar. Yeni bir C S G O nokta net videosuna daha hepiniz hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Şu çöp kasaların sadece üç günü kalmış. O yüzden bunları açmayacağız, zaten beğenmemiştik. üç yüz kırk yedi dolarımızı güzel bir şekilde katlamaya çalışacağız. Şöyle baktık, yeni bir kasa gelmiş. Evet, bir iki gün içinde gelmiş bu kasa. İlk kez görüyorum ben de. Seahawks kasası. Hemen bunu bir bakalım. Beğenirsek bayağı bir açarız. Şöyle içeriğine hemen hızlı bir şekilde bakıyorum. Aslan burada skinleri göster kardeşim. Baktık, güzel kasa. Gerçekten güzel kasa. Bakalım güzel dediğimiz kadar da katlatabilecek mi? dört tane yapıştırdık. İlk şansımızı verdik bu kasamıza. Bakalım pahalı bir item çıkartabilecek miyiz? Evet, ilk açımdan güzel bir batış yaşadık. Tabii ki ilk açımdan olur. Kavga da olur arkadaşlar. Bu arada A T L diye birini gördüm. Türk mü bu? Değil. Belki de Türktür. Hatta bence Türk lan bu. Yani böyle bir gömleğe sahibi bence Türktür. Neyse, hemen bir dörtlü daha açalım. Yavaş açacağım çünkü nelerin geçtiğini görmek istiyorum. Dragon Lore bile var. yüz binde sekiz kişiye çıkıyormuş beyler. Acaba o sekiz kişiden biri olabilir miyiz diye boş yapmayacağım. Devam ediyoruz. yirmi dolar. Evet, şu anda seksen dolar harcadık. kırk dolar zarardayız. Bir tane daha açtık. on altı dolar. Yani o kadar güzel dedik. O kadar cici dedik kasaya. Ama bize çıkan şeylere bakar mısınız lütfen? yirmi üç dolar. Bir tane daha dörtlü açtık. otuz beş. Aga bu yani kasa tamam güzel okey ama tamam tamam. Her şey bu kontrata bağlı. Eğer bu kontrattan yüz elli dolar üzeri bir şey alırsak tamam. Onun Abi en sevdiğim, yemin ederim en sevdiğim avcı bıçağını çıkardım. Marble Fade. yüz doları bastık, üç yüz altmış dört dolar geldi ya. C S G O nokta net'in kontratına normalde laf ediyorduk ama gerçekten mükemmel bir skin çıktı. Mükemmel. En sevdiğim avcı palası arkadaşlar. Marble Fade skinlerini zaten ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Gecenin üçü diye de bağıramıyorum. Harika bir açım oldu. Gerçekten harika bir... Ya açım kötüydü, kontrat mükemmeldi. Bu kasalara o yüzden ben bir şans vermek istiyorum. Şöyle on dolarlıktan bir dört tane açalım. Yani ne şu an şu bakiyeyi var ya, kaybetsek umurumda değil. Ben zaten çıkarabileceğim en güzel skinlerden bir tanesini çıkardım. Bunları da keyfi açacağız. Hatta keyfi açıyoruz dedim ya. Bir Hyper Knife gömelim, ne dersiniz? Belki, belki güzel bir şey atar ya. Uzun zamandır hep biliyorsunuz Baskill falan aldık. Çöp M dört skinleri aldık. Aynen aynen. Video kısa sürdü diye aslan şu an bu kadar be. Flip Knife Lore geldi bundan da. Mükemmel gidiyoruz.
Ya gerçekten şanssız giden bir videoyu şansa çevirdik. Mükemmel oldu. Şöyle baktığımız zaman iki tane aşırı pahalı item var. Bak ikisi altı yüz dolar, altmış dört dolar da bakiyemiz var. Şu bonus bakiyemizi ilk önce bir harcayalım. Bakiyemiz artarsa da onunla kasa açmaya devam ederiz. Ben şu bir otuz dokuzluk açmaktan yanayım. Çünkü bazen on dolarlık bir item çıkabiliyor. Ah mesela sekiz dolar çıktı. Bir tane daha açtık iki dolar. Ya genelde iki dolar çıkıyor ama işte. Şans beyler. yetmiş sekiz dolarımız var. Şimdi biraz daha safe açabiliriz. Zaten çıkaracağımızı çıkardık. Bunu biz keyfe harcayacağız. Şöyle baktık. Bizim kasamızı yine bitirmişsiniz beyler. Yani videolarımda katlıyorum. Siz bitiriyorsunuz. Yazık, video çekemiyorum. Göstermesem mi acaba güzel kasaları diye yine boş yapmayacağım. Bu arada dostlar her videomda söylüyorum. Bakiye yatırmak isterseniz siteye promosyon kodu bölümüne F B yazarsanız yatırdığınız bakiyenin ekstra yüzde kırkı hesabınıza ekleniyor. Mesela yüz dolar yatıracaksanız bakiyeniz yüz kırk dolar olarak geliyor. Yani kırk dolar benden size hediye oluyor. O yüzden F B kodumu kullanmayı unutmayın. Biraz boş yapalım dedim ya. Bak üç dakikada video bitti abi. üç dakikada biz burada altı yüz dolar katladık mesela. Neyse bu kasadan açtık bir tane çöp. Bir tane daha açtık çöp. Bir tane daha açtık. Bir kez kar edelim lan. Vazgeçtim. Kar edemiyoruz beyler. otuz üç dolarla devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi biraz da F B T V kasasından bahsedelim arkadaşlar. sekiz dolarlık bir fiyatı var. Açıyorsunuz altı dolarlık skin geliyor. Üçünü de envantere çekiyorsunuz. Tepe tepe kullanıyorsunuz. Pembiş pembiş mis gibi skinler. Bir tane daha açtık. U M P ile A W P'yi çekerim. Gerisini satarım. Böyle bir tane daha açtık. Hepsini satarım. Bir tane daha açtık. Arkadaşlar bu kasa normalde böyle değil bak. Gerçekten normalde böyle değil. Bazen çok katlatıyor. Bazen de böyle şeyler çıkıyor. Ben sinir oluyorum ya. beş dolar. Harbi utandırdı şu an beni kendi kasam. iki dolara kadar düştük. Artık bundan God Knife Crimson Web verirsin yani. O kadar da ibnelik yapmazsın bize. Tamam Famas'a da okeydim. Famas'ta kalsaydın. Evet X-Ray'e kaldık arkadaşlar. Bak X-Ray'e kadar düştük. bir altmış altı dolarımız var. Hemen sıfır bir dolar arasındaki kasaları seçelim. Hyper Mining'den bir beş tane yapıştıralım. Bir tanesi gelse yine kar. Ama bir tane bile çıkartamadık dostlar. Son bir bonus kasası açma şansımız var. Onu da bir açalım. Buradan da çöp geldi. Peki tekrar açabiliyor muyuz? Vallahi açıyoruz. Bunu yavaş açacağım. Olur da belki yüzde bir şanslı çıkartırız falan. Güzel olur. Güzel olurdu ama çıkmıyor beyler. Neyse. Şöyle baktığımız zaman bayağı bir katlamışız. Bunları tabii ki kontrata basıp bir mallık yapmayacağım. Uzatmayalım. Önceki videomuzun çekilişini açıklayalım. Şöyle ilk kazanan kişiyi çektim. Nefarious C S G O. Bakalım takip ediyor muymuş? Aha da takip ediyor. İkinci kazanan arkadaşımızı seçtim. Gökay Gökay. Hop bu kardeşimizi de takip ediyor. Son kazanan kişiyi de seçtim. Ama maalesef Instagram'ını yazmamış arkadaşımız. Bu arada bu arkadaşlar bana bu videonun linkini ve kazandığı dakikasını Instagram D M'sinden S S atsınlar. Aksi halde elenmiş olacaklar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.